Semra'nın Dünyası kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bakın burada her şey yüz lira. Nakit alımlarda hepsi yüz lira. Şöyle üçlü çerçevelerimiz bakın. Aynalı böyle yüz lira arkadaşlar. Şu saatlerimiz de var. Öyle. Öyle çerezliklerimiz altı tanesi yüz lira. Çok güzel kahve yanı bardaklarımız. Bunlar da altılı bir set. Hepsi birbirinden güzeller. Takımımı da göstermek istiyorum şöyle. Bakın. Her şey yüz lira arkadaşlar. Bunlar da altılı bir takım. Bunların da altı tanesi yüz lira. Bunlar da üç tanesi yüz lira. Şöyle üç renkten oluşmakta. Böyle su bardaklarımız var. Ama güzel kalınmış arkadaşlar. altı tanesi yüz lira. Böyle bardaklarımız. İçine geçmeli böyle bu şekilde. Çok güzelmiş bunlar. Böyle de bir dörtlü setimiz var. Kuplu bardaklarımız. Yağdanlıklarımız da burada yüz lira. Böyle şu bambu kapaklılardan arkadaşlar. Şöyle şekerliklerimiz var. Sunumluk olarak da çok şık olur. altı tane bunlar da. Bakın çok güzeller. Yine bu tatlı tabaklarımız. Bunlar da altılı bir set. Tavalarımız böyle yumurta haşlamak için çok güzel olur. Bakın böyle setimiz de yüz lira. Bu şekerliklerimiz elli lira. Çok şık. Böyle bakın. Şöyle teneke olanlardan bunlar da elli lira. Peçeteliklerimiz de çok hoşmuş. Bunlar da elli lira. Şöyle organizerlerimiz var. Kare olan, oval olan her çeşitte var arkadaşlar. Şu peçeteliklerimizin gri rengi de var. Bunlar da elli lira.
Şöyle sürahi gibi şişeler bunlar. Böyle kocaman oyuncaklarımız da var burada çocuklarımız için. Hepsi birbirinden güzel kamyonetlerimiz. Bu şekilde fincanlarımız altı tanesi. Çok güzelmiş bakın. Boyu da çok ideal bence. Şöyle altılı bir set. Böyle çay bardağımız altı tanesi yüz lira. Bu da dörtlü bir setimiz. Bu şekilde. Çok hoşmuş. Soğuk kahveler için çok güzel olur gerçekten. Böyle bıçak setimiz. Böyle altı tane su bardağımız da elli lira bunlar da. Burada ne alırsanız elli T L, yüz T L arkadaşlar. Bakın kaşıklarımız da var. Böyle takımları elli lira. Bayan taytlarımız var burada. elli lira şöyle. Böyle takma tırnaklarımız otuz beş lira. Şunlar da elli lira. Bakın her renkte var. Piknikte kullanmak için çok kullanışlı olur bunlar. Bunlar da yirmi lira. Bakın arkadaşlar böyle bir banyo setimiz dört yüz lira. Gerçekten çok güzelmiş. Şöyle alt tarafını da göstereyim. Fiyatı da çok uygun. Bakın şöyle dört yüz liraymış. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.